Neler oluyor sizi zaman yolculuğuna çıkarıyor. Kemerlerinizi bağlayın. Başlıyoruz. Arkamda gördüğünüz şapel şimdilerde Türkiye'nin ilk zaman müzesi olarak ziyaretçilerini zaman yolculuğuna çıkarıyor.
Bu alan bir mezarlık aslında, şapelin bulunduğu bir alan. Doğum, ölüm ve zamanın kutsallığına binaen de zaten bu müze geliştiriliyor.
İşçilik o kadar ince ince işlenmiş ki geçmişteki insanların ne kadar zarif olduğunu görebiliyoruz.
Hatta o dönemlerde Biruni bir usturlapla dünyanın yarıçapını hesaplıyor ve günümüzdekine çok yakın bir değer buluyor. Osmanlı döneminde her büyük camide bir astronom bulunuyor.
Dedelerimiz böyle ceplerinde saatler taşır ve hep merak ederiz.
Kesin.
Onlar böyle çıkartıp baktığında çok da havalı olur.
Değil mi? Böyle de bir selam veriyor bize.
Çok güzel bir sesi var. Bir selamlamayı hak ettik. yüz altmış yaşında bir saat şu anda Zaman Müzesi'nde sizi zaman yolculuğuna çıkartıyor.